Usta gelmeden ben bunu hemen yiyeyim abi.
Hasan çüş oğlum. O ne ya? Daha sen biraz önce poğaça yememiş miydin?
Abi o yarım saat önceydi ya. Ben dükkanı süpürdüm, enerji harcadım.
Günaydın.
Hoş geldin baba.
Ne var senin elinde?
Hiç. Sandviç var.
Ver bakayım şu sandviçi bana bir. Ver, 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 ver bakayım. Oha be Hasan, oha yani. Sen buna sandviç mi diyorsun?
Evet usta, kaşar domates var içinde.
Oğlum bununla 4 kişilik aile doyar be.
Yok be usta, ekmekler küçüldü, eskisi gibi değil ki.
Allah Allah, Allah Allah, ekmekler küçülmüşmüş. Sen kaç kilo oldun bakayım?
En son tartıldığımda 90 kiloydum usta. Neyse ben bunu sarayım da öğlen yerim.
Belli oluyor. Dükkana sığmıyorsun zaten dombili.